Geçtiğimiz günlerde milletvekili maaşlarına yapılan zamın ardından sosyal medyada ülkelere göre milletvekili maaşlarının asgari ücretin kaç katı olduğunu gösteren bir tablo paylaşıldı. Tabloda birinci sırayı Türkiye alıyor. Maşallah bu son zamanlarda dünya birincisi olduk ama hep kötü kötü konularda. Hapishanedeki insan sayısı, üniversitelerimizin kötü oluşu, maşallah böyle birinciliklerimiz var ama hiçbir, hiçbir tane güzel bir birinciliğimiz yok. İşte bir de bu çıktı şimdi. Milletvekillerinin maaşı şu anda iki yüz bin liraya çıkmış. yüz doksan sekiz bin öyle, öyle bir şey yani iki yüz bin lira diyelim. Ee, asgari ücretin e, yani dokuz katı olmuş. Bize en yakın ülke e, Yunanistan, o da beş nokta dokuz yani altı kat diyelim. Yani bize en yakın ülke bile aramızda yani üç kat daha var. Yani bizim kadar kötüsü yok. Biz de milletvekillerine asgari ücretin dokuz katı verilirken başka devletlerde kiminde üç katı, kiminde dört, kiminde beş, kiminde en fazla altı. yedi yok. yedi yok. sekiz yok. dokuz, o da Türkiye. Bu milletvekilleri zaten zenginler. Bir de bunlara iki yüz bin lira maaş, her türlü sosyal haklardan istifade, her yerde indirim. Hatta o gün bir şey okudum. Trafik cezasından muaf tutulmuşlar. Milletvekillerine trafik ceza yazarsa ödemeleri gerekmiyor. O plaka milletvekilinin üzerine ise milletvekili onu ödemek zorunda değilmiş. Yeni bir e, e, uygulama. Artık milletvekilleri trafik cezası da ödemeyecek, kırmızı da da geçebilir. Dikkat edin, milletvekilidir. Yani kimseyi dinlemez. Milletin vekilidir halbuki, milletin üstünde değildir. Adlarını değiştirmek lazım artık bunların. Milletin vekili değil de bunlar milletin amiri, milletin üstü olmuşlar. Ve birçok şeyden istifade ediyorlar. Ayrıca e, emekli iki sene sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam iki sene milletvekilliği yapan emeklilik hakkını kazanıyor. Şu anda emekli milletvekilleri bile yüz yirmi beş bin lira civarında para alıyorlar.
Yani böyle bir ülke olmuşuz yani. Adaletsizlik, haksızlık almış başını gidiyor. Çivisi çıkmış yani memleketin. Çivisi çıkmış. Hiçbir devlette böyle değil. Bizde bir e, böyle bir e, görgüsüzlük fırsatını bulmuşken yiyelim. Böyle bir hava var yani. Görgüsüz, görgüsüz. Fırsat bulmuşken yiyorlar, yediriyorlar. Hiçbir ülkede dokuz katını almıyor milletvekilleri. Asgari ücretin dokuz katını maaş olarak almıyor. Neden Türkiye'de böyle? Milletvekilinin maaşı iki yüz bin liraysa Cumhurbaşkanı'nınki kim bilir kaç lira. Onu incelemedim. Halbuki hep zenginler zaten. Bunların paraya ihtiyacı yok. Zaten bunların birçoğusu başka işler de çeviriyorlar. Köşe oluyorlar zaten. Bunlara para vermesen de yine bunlar milletvekili olur. Çünkü zaten bunlar kimlikleriyle bir sürü işler çeviriyorlar. Para vermene bile gerek yok yani. Hem zenginler hem zaten götürüyorlar başka yollarla. Hepsini kastetmiyorum ama bunları duyuyoruz yani. Bunların birçoğusu milletvekillerinin bir kısmı en azından parlamentoya uğradığı bile yok. Yani iş icabı uğruyor. Bunlar sürekli iş bitiriyorlar. Özel ofisler açıyorlar, habire iş bitiriyorlar. Tabii ki para karşılığında. Bu kadar yüksek maaş alıyorlar bir taraftan da.